Manisa'da yaklaşık üç yaşındaki kılavuz keçi yeteneği sayesinde geçirdiği iki Kurban Bayramı'nda hayvan yetiştiricilerinin en büyük yardımcısı oldu. Kılavuz keçi üç dört kişinin yaptığı işi tek başına yapmasıyla dikkat çekerken, Türkiye'nin farklı illerinden talip çıkmasına rağmen sahiplerinin satmadığı keçi kendisine çırak da yetiştiriyor.
Hayvan alım satımı yapmaktayız. Ee, sürekli hayvan e, nakliyesi yaptığımız için, alıp, alıp sattığımız için, hayvan indir bindir bir iş yaptığımız için e, zor oluyordu bu haliyle. E, bir tane yardımcıya ihtiyaç vardı. E, yaklaşık iki yıl önce e, bu yavru keçiyi aldık. E, onu özel kendi yöntemlerimizle, kendi elimizle yetiştirdik. E, şimdi bu hayvanımızı biz alıştırdık, yetiştirdik. Bu e, kamyon yani yanaştığında hangi kamyon olursa olsun, kamyon, kamyonet, ya, yani aracın türü ya da şeyi fark etmiyor. Araç e, kapısı açıldığında bu kendisi arabaya kendisi biniyor. Arkasından peşinde ne kadar hayvan varsa kendisi sürüklüyor hayvanları. Kendisi tek başına hayvanları bindirebiliyor. Yaklaşık olarak iki kişinin, üç kişinin yapabildiği işi yapıyor. Hiçbir yardım olmadan. Normalde bu olmasa biz hayvanları tek tek, bazen tek tek, bazen yani üç dört kişi birleşerek atıyoruz kamyona. Bundan, bunu yetiştirdikten sonra çok rahat ettik bu hayvanları. Bunun sayesinde daha kolay sarabiliyoruz. Kuzuları kendi peşinden çekip sonra onları onları yakalanmadan kendisi geri aşağı iniyor.
Onları yem yapıyor.
Sonra da biz arabanın kapısını kapattığında işlem bitmiş oluyor. Bizim biz de aynı işi yapan meslektaşlarımızdan, sürekli hayvan alım satımı yapan meslektaşlarımızdan, Konya'dan, Çanakkale'den, Afyon'dan arkadaşlarımızdan çok isteyen oldu, taleplisi oldu. Yani illa işte miktarını söyle, bedelini söyle alalım diye biz herhangi bir bedel biçmedik. Zaten bizim elimizde büyüdü bu hayvan. O biz de bu iş için lazım bize. Onun için yani herhangi bir bedelle satmayı düşünmedik. Gel keçi gel. Gel keçi gel.